Arkadaşlarım merhaba, çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. iki bin yirmi yılının T Y T tarih sorusunu çözeceğiz. Şimdi bakıyoruz sorumuza. Başlamadan önce beğenip takip etmeyi unutmayalım. Buna göre diyor, Uygurlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Buna göre dediği için kesinlikle metine sadık kalacağım. Devam ediyorum. Doğu Batı ticaret yolları üzerinde bulunan Uygurlar farklı inanç ve kültürlerden etkilenmişlerdir. Evet. Çin'den Budizmi, İran'dan Maniheizmi alan Uygurlar, Akdeniz Havzası'ndan Suriyeli rahipler ve Soğutlar aracılığıyla da Hristiyanlığı, Helenistik edebiyatı ve sanatı öğrenmişlerdir. Gayet güzel bir bilgi. Mesela buradaki İran bilgisi çok değerlidir. Dikkat edelim. Ulaşılamaz demiş. Devam ediyorum. Geniş bir coğrafya ile ilişki kurdukları. Evet, mesela Çin, İran, Akdeniz, Suriye, buralar geniş bir coğrafyaya yayıldıklarını, buralarla iletişim halinde olduklarını gösterir. Farklı dinleri benimsediklerini, aynen öyle. Budizm, Maniheizm, Hristiyanlık, bunlar farklı dinlerdir ve bunlar Uygurlar arasında görülmüştür diyebiliriz. Hoşgörülü bir toplum olduklarına, evet, hoşgörülü bir toplum olmasalar bu kadar insanla iletişim haline geçmez. E, bu dinleri kabul etmeyebilirlerdi e, diyebiliriz. Devam ediyoruz. Bunu da kabul ettik. Kültürel etkileşime açık oldukları. Baktığımız gibi Çin, İran, Akdeniz Havzası, Suriyeli rahipler, Soğutlar, bunlarla çeşitli etkileşimde bulundukları göz önünde. Buna da evet diyebiliriz, ulaşılabiliyor. Şimdi bakıyoruz. E seçeneğimiz kaldı. Cevabımız Edirne. Yine bakalım. Hakim hayat tarzlarının göçebelik olduğuna. Şimdi Uygurların yerleşik hayata geçtiğini biliyoruz ama bize metine bağlı kalmamızı söylediği için bunu kesinlikle kabul edemeyiz. Çünkü metinde buna dair herhangi bir şey yok. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu.